Basketbola kısacık bir ara transfer gıybeti yapmaya geldim. Vallahi neler oldu neler. Beşiktaş Rashica'yı açıkladı. Bence bu transfer artık Şenol Hoca'nın Ghezzal'a güvenmiyorum demesinin de ayrı bir kanıtı oldu. Galatasaray'da gündem Hakim Ziyech. Ziyech bu yaz El Nasır için sağlık kontrolünden geçmiş ama başarılı olamamıştı. Sonrasında hatta göndermeli bir paylaşım yapmıştı. Daily Mail'in şu dakikadaki haberine göre bu kez başarılı oldu ve Galatasaray'a gelecek. Bir diğer isim de Ramos. Beşiktaş'ın da Ramos için devreye girdiği ama İspanyol oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nden ötürü Galatasaray'a yakın olduğu konuşuluyor. Geçen videoda zor demiştim ama sanki biraz daha ihtimaller artmış gibi duruyor. Fenerbahçe Fred ve Cengiz'i kadrosuna kattı. Fred özgür oynamayı seven ve yanındaki oyuncuları da iyi oynatan bir isim. Ben yine önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu son transfer hamlelerinden sonra? Bekliyorum yorumlara.